Türkiye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu son dönemde muhalefete yönelik çıkışlarında LGBTİ bireyleri özellikle öne çıkarıyor. 23 Haziran İstanbul seçimi öncesi LGBTİ'leri Türkiye için, İstanbul için bir tehdit olarak gördüğünü vurgulayan ifadeler kullanmıştı Bakan Soylu. Şimdi de LGBTİ derneklere dışarıdan gelen destek konusunda ciddi bir iddia dile getirdi. Hem de yine tartışmalı ifadelerle.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Washington'ın Ankara'da bulunan bir LGBTİ örgütüne yüksek miktarda yardımda bulunduğunu iddia etti. Hak İş'e bağlı Özçelik İş Sendikası'nın Afyonkarahisar'daki toplantısına katılan Bakan Soylu, ardından LGBTİ bireyleri tehlike sayan ifadeler kullandı. Ankara'daki bir LGBT derneğine Amerika Birleşik Devletleri 22 milyon dolar yardım yapıyor. Benim burada konuşmama gerek var mı? Neyle karşı karşıya kaldığımızı, hangi cereyanlarla karşı karşıya kaldığımızı, aslında temel hedefin şu milletin inancı, kimliği, bu coğrafyadaki varlığı olduğunu bundan sonra kelimelerle ifade etmeme gerek var mı? LGBTİ dernekleri henüz iddialarla ilgili bir açıklama yapmadı. DW Türkçe'nin edindiği bilgilere göre 1990'lı yılların ortasından bu yana Türkiye'deki tüm LGBTİ derneklere gelen fonların toplamı bile Bakan Soylu'nun iddia ettiği 22 milyon dolara ulaşmıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama döneminde konsolosların hazırladığı insan hakları raporuna veri aktaran avukat Fırat Söyle de Trump yönetiminin gelmesiyle zaten desteğin kesildiğine dikkat çekiyor.
İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun dün yapmış olduğu açıklama kabul edilemez bir açıklamadır. Trump hükümetinin muhafazakarlığı düşünüldüğünde böyle bir yardımın olması imkansızdır. Bu bir. İkincisi, Sayın Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu açıklama bir dezenformasyondur. Böyle bir gerçekliği olan bir durum söz konusu değildir. Sayın Süleyman Soylu bir İçişleri Bakanı olarak Türkiye'de LGBT bireylere karşı nefret dilini geliştirmekte ve bunun zeminini yaratmaktadır.
İçişleri Bakanı Soylu son dönemde LGBTİ'leri hedef gösteren söylemleri nedeniyle eleştiriliyor. Bakan 2 hafta önce de katıldığı bir programda LGBTİ meselesi meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Bunu bizim kendi örf ve adetlerimize, dinimize, inancımıza göre kabul etmemiz mümkün değil şeklinde konuşmuştu.